Emekliyim. 2300 lira yerine 1100 lirayla yaşıyorum. Ve her ay 650 liralık nikotin içiyorum. İki de rakı içiyorum. Buyurun işin içinden çıkın. Sinir katsayım şu anda Everest tepesinin üzerinde. Ama kimsenin kalbini kırmamaya çalışıyorum. Çünkü gece uyuyamam. Yazmışlar ki engelliden para alınmaz. 3 defa Vakıfbank'a para yatırdım. Gittim istedim Mamak ilçeye. Aldık. Seiko 5 kol saati. İkincisine gelince Karadeniz'e yaptığımız kötülüğü hiçbir denize yapmadık. Kanal İstanbul yapılırsa 2060'ta 50'de iyot biter, Karadeniz kurur. Denizle, doğayla oynayamazsın hoca. Opera binasını şuraya yapmışlar. Yahu ora Ankara çayının geçtiği yer. Seyirci içerideyken bir geçirirse bu kadar salaklık mı olur ya? Çimentoya, kuma yatırım yaparsan donar arkadaşım, donar. Bu kadar cahiliz ya. Kaçayım arkadaşım be.
Çoğundan akıllısınız vallahi amca, öyle demeyelim.
Kim bende?
Vallahi çoğundan akıllı.
Zerresi yok. Uğramaz bize. Efendim akıl olmayınca neylesin fikir? Behçet dostunu kaçırmış. Neylesin Bedir? Adam dostunu kaçırmış. Beraber olacaklar herhalde.